Evet, Kayseri Müzesi'nin ikinci bölümüne hoş geldiniz arkadaşlar. Burası Hitit dönemi yerleşim şekilleri. Ne var şimdi burada Canan?
You are here.
Where are we?
Hittites. Hittite.
Evet, Hitit dönemine geldik arkadaşlar. Bunlar ne Canan?
Baltalar.
Bunlar balta mı? Ama ne kadar insan...
Hititlerin Anadolu'ya Kafkaslar üzerinden geldiği düşünülmekteymiş.
Evet, öyle duydum. Ondan önce Hattiler varmış galiba.
Ve pek çok farklı halkı yönetimleri altında topluyorlar. Hepsinin dinine, inancına saygı duyuyorlar. Böyle de enteresan bir krallık bu Hititler.
Peki bu Hititler tarihten nasıl silindi biliyor muyuz?
Kuraklık ve kavimler göçünden dolayı.
Kavimler göçü tarafından bir yerlere itildiler mi? Aralarda mı onlarla hani asimile mi oldular? Nasıl oldu sence?
Muhtemelen kavimler göçü sırasında gelen o yoğun nüfustan dolayı düzen bozukluğu oluşmuş olabilir. Bir de tabii o gelen kavimler göçüne gelen kavimler akıllı uslu gelmiyorlar. Bunlar eli silahlı aktif kişiler.
Döve döve geliyorlar.
Muhtemelen onların etkisi olmuştur.
Bu abi kim ya da abla?
Mülteci olarak gelmedikleri belli. Sphinx'miş.
Yine burada mühürler var. Bu mühürlerin mantığını anlatır mısın bize? Ben şöyle biliyorum, hani nasıl bizim köylerde koyunların arkasına böyle kırmızı mavi mühür şeyler, kaya amblemi falan hani basarlarmış ya eskiden. Bu da bu kabile benim. Bunu bize Adana Müzesi'nde arkeolog...
Şimdi mühürün öyle bir özelliği var. Bir kere mühürün evet bir belgeye imzalamak gibi bir özelliği olduğu gibi, dediğin gibi eski Türklerde de hayvanları mühürlemek, işte bu hayvan, bu sürü şunlara aittir gibilerden mühürde var. Ama oradaki mühürler belge mührüydü.
Yani küçükler belge mührü, büyükler de işte bu hayvanları falan vurulan.
Belge mührüydü. Güneş tanrıçası.
Bunun büyük hali bu mu?
Güneş tanrıçası.
Anam görünmüyor ki. İyi ki burada büyüğünü yapmışlar ha. Aa, bu abi kim? Şey bu ne? Bu neymiş la? Şeye benziyor. Göbekli Tepe sütunlarına benziyor. Bu Tabal Krallığı'nı ben Aksaray Müzesi'nde de gördüm.
Asklepios mu ne bir tane adamcağız var. Onların tanrıları da o, aynı zamanda şifa tanrısıymış. Asklepios.
Luvi. Luvi hiyeroglifleriyle.
Luviler zaten.
Tabal Krallığı'nın.
Şimdi eskiden şey zannediyorlarmış.
Hı hı.
Hep herkes Griklerden, hani Yunanlardan geldi zannediyorlarmış.
Hı hı.
Halikarnas balıkçısı ve Azra Erhat sayesinde bunların tezine göre zaten Anadolu'da bulunan Luvi halkları, yani Anadolu'da zaten bir halk vardı.
Hı hı. Tabii ki.
Öz hakiki.
Yes.
<laughs> Oradan hani yani Yunanistan'dan gelme falan yok. Çünkü Yunanistan tanrılarının çoğunun burada iz düşümü olan tanrılar var, tanrıçalar var.
Onlar Anadoluculuk akımının temsilcileri olduğu için tabii ki Anadolu'ya vurgu yapmaları normal.
Ben onların temsilcisi olduğu fikri benimsiyorum.
Doğal olarak.
<laughs> Bir Anadolu insanı olarak.
<laughs> Bir Anadolu sever olarak.
Anadolu sever. Bu abi kim? Bu ney? Dur bir resim çekelim. Ya bizimkiler de adını soyadını araştırmadan Sphinx deyip geçmişler gibi geliyor bana ama. Burada sikkeler var.
Sirke darbı ve teknikleri bu güzel mesela. Sikkenin basılmasına yarayan bir örs, maden ısısına yarayan ocak, kalıpları hazırlamaya yarayan maden ve diğer aletler bulunurdu.
Bak burada da şey var. Ben onu şeyde çektim, Newport şeyinde böyle lang diye vuruyorlar şeyler. O kalıba göre çıkıyor. Sikke arkadaşları da çekelim. Çok minikler ya. Ben bunları kaybederim ha, harcayamam ki. Oo, burada bir Tanrı abi var ama. Ben görüyorum, telefon görmüyor ya Rabbim. Yukarıdan çekse. Şu Sphinx'in açıklaması burada var. Bak, Trakya'dan Anadolu'ya göç eden Frikler Kral Midas döneminde Gordion'u başkent edinmiş. Ha, bu konuyu biliyorum ben. Şöyle yapayım. Okumak isteyen okusun.
Heykeltıraşlığın nasıl geliştiğini burada görebiliyoruz. Bu güzel bir dönem bence. Milattan önce 490 civarında. Vücut ağırlığı bir bacak tarafından taşınan heykellerde hafifçe bükülmüş durmaktadır. Bir de milattan önce 460-420 arasındaki dönem olgun ya da yüksek klasik dönem. Bu dönemde heykeltıraşlar tanrı tanrıçaları konu edinmekte, vücut ve giysi arasındaki ilişki ve vücut oranlarına önem vermekte, ideal güzelliği aramaktadırlar. Ve burada da bir örnek var. Kumaş var. Bak kumaşın altından vücut görünüyor. Şimdi mesela bundan önceki heykeller daha basit değil mi? Ama buradan sonra bir şey var.
Anladım. Bak sana dışarıda dediğim, bana arkeolog arkadaşın anlattığı bu.
Aha.
Bunu yapıyor böyle.
Evet.
Heykeltıraşın elinde duruyor bu mağazada.
Evet.
Geliyor diyor ki bilmem ne kralı. An diyor ben şunu beğendim diyor. Benim kafamı bunun üstüne yap diyor. Onun
Bu tam geçiş dönemi, farkında mısınız? Yani mesela oradaki heykeller daha basit.
evet.
Bu arada bir şey var. Şu yavaş suratları oluşuyor.
Yavaş yavaş heykellerin suratları oluşmaya başlıyor.
Bir de vücut Şeyleri daha ayrıntılı yapılıyor.
Belirginleşiyor.
Yani burası önemli bir dönem diye düşünüyorum.
Evet, arkaik ve klasik.
Milattan önce 650 ve 330 arkaik ve klasik dönemler. Heykeltıraşlıkta sıçrama.
Helenistik döneme geldik şimdi.
Büyük İskender'in Perslere karşı.
Helenistik dönem zaten Büyük İskender'le başlıyor. Bakın.
İki kültürün biraz da değil mi karşılaşması oluyor doğal olarak.
Tabii tabii. Pers ve Makedon.
Evet.
Büyük İskender senin akraban oluyor aslında.
Bakınız. Akrabam oluyor evet, Makedonyalı olduğu için. Helenistik dönemdeki şeyi görüyoruz.
Bak video çekerken suratları algılamıyor, fotoğraf çekerken algılıyor.
Ne kadar fark ediyor görüyor musun?
Şöyle biraz daha iyi. Bak yüzü gözü filan daha belirginleşiyor.
Evet, işte burada gene Helenistik dönemde heykel sanatı ideal birimlerin yerine kişi karakterini belirten özellikler yer almıştır.
Hı.
Helenistik gerçekçiliği var.
Bak bunlar boğa, bak o öbür tarafta boğa küpü vardı ya mesela, ondan daha bir belirgin. Boğanın yüzü bile daha belirgin yani.
Tabii tabii her açıdan. Şey ama bilezik çok güzel.
Ay evet. Küpeler de küpe mi şu? O da çok yüzük mü? Küpe. Hakikaten çok güzelmiş.
Helenistik
Şu karşıki kolye de güzel.
figürün. Evet, burada güzel bir figürün görüyoruz. Bakın çok başarılı.
Bakayım. Oo.
Gittikçe şey artıyor.
Ben ona bayıldım. Ay Canan bunu çalalım mı?
Bayılırsın, çok güzel.
<laughs> Çalak mı?
Helenistik sikkeler var burada. Sikke darbeden şehirlerin sayısında artış görülür. Bronz ve gümüş sikke basımı yaygınlaşmış, az sayıda altın sikke de basılmıştır.
Bakalım sikkeleri çekelim. Valla videoda ne kadar görünüyor bilmiyorum. Işıklandırma sebebiyle dondurup ekran <laughs> görüntüsü alıp öyle bakacağız artık.
Gittikçe ne kadar ilerliyor değil mi? Tabii. Almancası ne milattan sonra mı?
Herhalde şey nach Christus, vor Christus.
Ha, Christos, BC.
Christos. Christian, ha, Christian.
Onu da
Ha,
Christ.
altta çok güzel.
öyle.
Christos tabii. Yani
Ne bir daha söyle bakayım.
Milattan önce vor Christus, milattan sonra nach Christus.
Ha. Aa,
Before Christ.
Nach, nach sonra.
nah ne demek? Önce sonra mı demek? Nah sonra demek.
Nach.
O ben Before Christ.
Kimse yanlış anlamaz, rahat ol ya.
Nach.
O yani merak ettiğim için sordum. Çok güzel. Hiç duymamıştım öyle.
Çok güzel. Biz Almanca bilmiyor.
İngilizce'de öyle aşağı. Nasıldı İngilizce?
Before Christ.
Before Christ, BC, AD.
Before Christ. Ha.
AD, ha?
O Latince ama.
Hı hı.
Heykeltıraşlık. Heykeltıraşlıktaki ilerlemede görünüyor.
Biz şimdi Roma dönemine geçmişiz.
Evet, Roma dönemine geçtik. İlerlemede görünüyor. Heykellerden görebiliyoruz. Değil mi? Roma dönemi geçici. Gene Roma dönemi, Romalılara nasıl diyorsunuz Almanca'da? Tuna? Empire, İmparatorluk değil mi?
İmparatorluk ne demek Almanca?
Roma dönemi şey Römisch olsa gerek.
Roma.
Römisch.
Son Kapadokya kralı olan Arkelos, Roma İmparatoru Augustus onuruna başkentin ismini Caesarea, Kayseri olarak değiştirmiştir.
Onu ben şeyde okumuştum Cumhuriyet Meydanı'nda.
Milattan sonra 17'de kralın ölümüyle Kapadokya kralına bağlı topraklar tamamen Roma'ya bağlı eyalet haline geldi. Bu da Roma dönemini Kayseri'yi anlatıyor. Caesarea değil mi?
Hmm.
Caesar, Caesarea.
Zaten Kayseri'nin isminin Kayser, hani Sezar oradan geldiği söyleniyor.
Zaten Sezar bütün hepsi. Sezar, Çar, Çar, Sezar, Kaiser.
Sezar şey, Çar'da T, T, Z, A, R diye yazılıyor.
Çar da ondanmış. Ondan. Hayır, Sezar'ın isminden geliyormuş.
Ha.
Ve bir yengeç burcu insanı. Övünmek gibi olmasın. Sezar, yengeç.
Sezar yengeç mi? Ha doğru. June, July, July, August.
Julius, Julius Caesar.
Julius Caesar.
Caesar. Julius Caesar.
Şey var bir de neydi o adamın adı ya? Caligula mı neydi vardı o?
Caligula vahşi olan.
O çok komik.
Caligula vahşi.
Şey var hangi kanaldaydı hatırlamıyorum İngiltere'de. Horrible Histories diye bir şey var. Bizdeki kahpe Bizans gibi ama dalga geçiyorlar. O kadar komik ki.
Bu güzel mi ya? Roma figürünleri. Kimler var? Tanrı Tanrıça. Roma. Helios, Venüs, Apollo, Merkür.
Helios, Venüs, Apollo. Bunların ismi işte şeyde değişiyor.
Tabii yani Yunanlılar da farklı.
Hı hı.
Yunan mitolojisi de farklı.
Bak bu Helios var ya ben bunu Londra'da şey var dört tane at var.
Hı hı, evet.
Horse of Helios diye bir heykel var.
Hı hı.
Hani bu Helios'un oğlunun adı da Phaeton ya. Bunun atını çalıyor gidiyor salak.
Evet.
<laughs> Phaeton ismi oradan geliyor zaten.
Evet. Tabii isimler değişik. Romalarınki mitolojik karakterler. Faunus, Grifon, Hermafrodit.
Hı.
Başka ne var? Hayvanlar. Kartal, koç, keçi, at, boğa, pars. Bunlar da
Oğlak yok mu? Ya keçi var ya.
keçi itiyor. Gittikçe ilerliyoruz.
Ama çok parlıyor ben çekemiyorum.
Gittikçe ilerliyoruz.
Şunlar çok güzelmiş.
Muhteşem. Maden döküm teknikleri.
Çok başarılı gerçekten. Artık yeni teknikler geliştirmişler. Küçücük şeye işleyebiliyorlar suratlarını falan.
Bunları görünce aklımıza internette gördüğümüz bir caps geldi.
Ha,
Tarihi kaçakçılıktan yakalanan, tarihsel kaçakçılıktan yakalanan bir hanıma sormuşlar nereden buldun diye.
Tarih eser kaçakçılık.
Kayınpederim düğünümde taktı demiş. Onlar da diyorlar ki senin kayınpederin Firavun muydu?
<laughs> Buraya bir...
Dolayısıyla hakikaten bunları görünce aklımıza bunlar geldi. Ölü hediyeleri. Yağmalanmış bakın, sonra geri alınmış.
Hmm, ne güzeller ya. Şu kepçe mi lan? Şu arkadaş.
Kepçe evet.
Garipler Tümülüsüymüş burası da. Ama çok güzeller.
Bu, aa, bu da çok güzel. Bunu da mı ölü gömüyorlar acaba? Bu ne?
Evet, lahit.
Bu da mı lahit?
Biraz uzaktan bakınca Fatih Sultan Mehmet'in toplarına da benziyor malum.
Yani topa benziyor.
Ama lahit. Lahit.
Cam işleme sanatı. Onu ben şeyde Aksaray Müzesi'nde de gördüm. Şuraya bir bakıyorum. Bakayım. Aa Canan, bakar mısın bunların güzelliğine? Ne kadar ince işçilik bak. Okuçları filan.
Tabii işçilik ilerledi. İşçilik ilerledi.
Şunlar çok güzel bak.
Hı hı. Cam işleme. Oo.
Burada ne var Canan?
Cam işleme.
Hala mı? Burada bir bebek lahdi var. Bunun etrafında bir tur atalım.
Burada tam bir cımbız var.
Geliyorum. Ben onları daha önce bu müze şeydeyken bir binadaydı. Okul binası gibi bir yerdeydi. Bak bak gel gel. Şöyle bir yüzük gördüm Aksaray'da ben. Ona bayıldım. Bak şu baştan üçüncü var ya.
Hmm.
Şu.
Cam gibi olan.
Camın arkasındaki.
Aa, evet, güzel gerçekten.
Ondan Aksaray'da da gördüm aynısını. Şu ortadaki de şahmarana benziyor. Bakar mısın uzaktan bakınca? Şu şey var ya.
Evet, aynen, aynen.
Küpelerin ortası. Uzaktan bak. İnceleme yakından, şahmarana benziyor.
Benziyor. Bu da lahitten çok küvete benzeyen bir ürün.
Şu. Herakles Lahdi.
Ama lahit diyor.
Ama küvete benziyor. Ben bir tane küvet gördüm. İçinde oturmalığı vardı ya. Çok güzeldi.
Herakles'in lahiti burada.
Herakles Lahdi'ni çekelim o zaman detaylı. Canan sen okumaya başla oradan, o zaman geliyorum. Çeke çeke geliyorum, sen oku.
Ha, 1991'de inşaat hafriyatı sırasında bulunmuş Kayseri Müzesi'ne nakledilmiş Herakles Lahdi. Dönem olarak süslemeler ve işçilik bakımından Antoninler dönemi barok üslubu özelliklerini gösteriyor.
Çok güzel ya.
Lahit teknesinin en altında incik boncuk silmesi ve üstü yumurta sırası ile süslenmiştir. Ve lahit teknesinin kalan kısımlarında sağ yönden sol yöne doğru Herakles'in yaptığı 12 önemli iş. Nemea aslanının öldürülmesi, Lerne hidrasının öldürülmesi gibi bir takım hayatı boyunca
Onu çekelim, okumak isteyen okusun.
yaptığı işleri anlatıyor. Güzel değil mi?
Onu babası herhalde görev veriyor ona, değil mi? Zeus görev veriyor Herakles'e.
Tabii Herakles'in 12 işi, Amazon kraliçesi Hippolyt'in kemerinin alınması vesaire vesaire.
Ama çok güzel ya.
Güzel tabii.
Dur bakalım, öyle bir gidelim çekelim.
Duran bitti mi? Müze? Yok, daha var.
Evet arkadaşlar, bugün sizinle Kayseri Müzesi'ni gezdik. Mecburen iki bölüm yapmak zorunda kaldım. Aslında daha gezecek çok yeri vardı. Selçuklu ve Osmanlı kısmı da vardı ama onlar da fazla obje koymamışlar. Onların birkaç fotoğrafı var. Onlara bakarız. Selçuklu Uygarlığı Müzesi'nde de videolar çekmiştim. Onların da linkini koyarım. Öyle bakarsınız artık. Vakit yok, gidemedik.
İnşallah.
Şimdilik kendinize çok iyi bakın. Kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olarak bana destek olursanız çok teşekkür ederim. Canan'a da ayrı bir teşekkür ediyoruz. Bizimle gezdiği için.
Ben teşekkür ederim.
Canım benim. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Oh! <laughs>